Huda'nın Color Corrector'ı sonunda paketlemeyi yeniledi arkadaşlar. Huda sesimizi duydu bilmem kaç sene sonra. Hepimizin makyaj çantası mahvoldu. Concealer'ları da yenilendi. Şimdi Cherry Blossom kullanıyordum ben. Bu Cherry Blossom'ın light rengi de gelmiş. İkisini bak bir karşılaştıralım istiyorum. Almak isteyenler varsa. Bu Color Corrector'ları gerçekten çok güzeldi. Özellikle kapatıcıların altına ben çok fazla kullanıyorum. Bu paketlemeler berbat olsa da alıyordum. Sadece seyahatlere götürmüyordum. Bu Cherry Blossom rengi. Light rengi de şu şekilde. Kapatıcı gibi kullanırız bunu ya. Bu tarafıma Cherry Blossom'ın orijinal rengini süreceğim. Light rengini de bu tarafıma süreceğim. Bir karşılaştıralım. Özellikle benim gibi yorgun göz çevreniz varsa, morsa arkadaşlar, bu color corrector'lar çok işe yarıyor gerçekten. Hatta pembe alt tonlu kapatıcılar da işinizi görecektir tabii. Bunun yapısı çok ince olduğu için şahane oluyor. Tabii uyguladıktan sonra biraz beklemeniz de gerekiyor. Önce bir uygulayacağım. Sonra iki tarafa da kapatıcı uygulayacağım. Hatta bunu burnumun kenarına da uygulayayım. Daha büyük geniş bir bölge uygulayayım. Görün. Bu Cherry Blossom rengi. Şimdi light rengini uygulayalım. Bunları uygularken biraz bekleseniz çok daha iyi olur. Sanki bunun yapısı buna göre daha kuru, biliyor musunuz? Bir şey söyleyeceğim. Bu bayağı kapatıcı olmuş. Bu taraf corrector. Bunun üstüne kesinlikle kapatıcı sürün. Ama bu taraf bildiğiniz arkadaşlar kapatıcı olarak da bence kullanılır. Ben mesela bunun üstüne tekrar bir eğer makyaj yapmayacaksam kapatıcı sürmem. Ama üstüne bir kapatıcı da sürelim. Bence görün. Şimdi iki tarafa da Note'un kapatıcısını sürdüm. Şöyle bir bakın. Bence iki tarafta çok güzel gözüküyor. İhtiyacınız doğrultusunda hangisi size hitap ediyorsa bence onu tercih edebilirsiniz. Ben ikisini de çok beğendim. Tabii ki paketlemelerin yenilenmesi şahane olmuş arkadaşlar.